Enerji tasarrufu için geliştirildiği söylenen akıllı sayaçlar aslında neleri ölçüyor olabilir? Geleneksel sayaç sadece tüketimi ölçerdi. Akıllı sayaç, hangi cihaz ne zaman çalışıyor, ne kadar enerji harcıyor bilgisini çıkarabilir. Böylece ev görünmez bir şeffaf kutu haline gelir. Sayaç sadece veri toplamaz, bu veriyi uzaktan iletir. 5G plus IoT ile şebeke sizin yaşam alışkanlıklarınıza kadar öğrenebilir. Evde misiniz, ışık açık mı, buzdolabınız ne zaman çalışıyor, hepsi okunabilir. Dijital ayak izi internetteki davranış, akıllı sayaç ile evdeki davranış da dijitalleştiriliyor. İkisi birleştiğinde insanın tüm yaşam haritası çıkıyor. Resmi söylem, tasarruf, adil faturalandırma, şebeke optimizasyonu. Komplo yorumu, enerjiniz uzaktan açılıp kapatılabilir, kullanım sınırlandırılabilir. Karbon kredisi ile bağlı.